Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları. Geçen cuma günü TÜİS Bakanlık kamu sözleşmesiyle ilgili resmi teklifini komisyondaki arkadaşlarımıza verdiler. Kapının önünde arkadaşlarımız açıklama yaptı. Akabinde de Türk işte biz görüş ve düşüncelerimizi ifade ettik. Bugün de TÜİS'in başında olan yetkili bakan Çalışma Bakanlığı Bugün bütün komisyon üyeleriyle beraber, ben de arkadaşlarımızdan beraber aşağı yukarı bir buçuk saattir içeride bir toplantı yaptık. Bu rakamın kabul edilebilir bir rakam olmadığını, işçilerin, kamuoyunun bizim beklentimizin yanına daha yanaşma, yanaşmadığını, her iş kendine özel sorunları olduğunu, A'dan Z'ye ne lazımsa bütün arkadaşlarımız anlatmamız, anlatması gerekenleri anlattığı. Bakan Bey ifade ettik. Yarın da saat 11'de Anıt Park'ta, Türkiye'deki bütün sendikalar, profesyonel, amatör, yetkili sendikalar hepsi burada olacaklar. Bu akşam geliyorlar yarın. Yani Anıt Park'ta olacağız. Oradan da Maliye Bakanlığı'na geleceğiz yarın. Orada bu işlerin en önemli sorumlusu o. Sayın Maliye Bakanı diyor ben dünyayı iyi tanıyorum. Doğru dünyayı iyi tanıyor. İşte kemer sıkalım, sıkılıştırma politikası 2 sene geçti. Biz ne markette ne pazarda bunu hissetmiyoruz. Maliye Bakanı dünyayı biliyor ama Türkiye'yi bilmekte zorlanıyor. Onun için öyle bir noktadayız ki 40 senedir kamu sözleşmeleri, kamu işçisi özel sektöründe, bütün ücretlerin önündeydi. Şimdi maalesef asgari ücretin bir tık üstünde. Bundan iki sene evvel kamu sözleşmesini yaptık. Sendikalarımızın büyük bölümüne yakının, işçinin yakının memnundu. Ama 6 ay sonra ne zam kaldı, ne para kaldı, ne pul kaldı. İşlerin aldığı ücret kiraya dahi yetmiyor. Onun için yarın Maliye Bakanı'nın önünde, akabinde de arkadaşlarımız burada kalacaklar gece. Perşembe sabah ünvanlı yöneticilerin tamamı tesis sendikası toplantı salonunda olacaklar. Orada da öbür hafta illerde, ilçelerde ne yapacaksak onun planlaması yapılıp arkadaşlarımıza anlatılacak. Bizim dışımızda Hakis Sendikası da bu sözleşmenin içinde var. Yarın zannediyorum disk de bu burada olacak, bakanlıkta olacak. İşte Hakis i̇ş Sendikası bir program hazırlıyor. Yani herkes kendi sendikasından beraber Türkiye'nin her yerinde nasıl, ne zaman, nerede duyacaklarsa iş yerlerinde, alanda bunlara duyurma ile ilgili sendikalar görevi noksansız yapacaklar. İşçinin memnun olmadığı bir şeyin altına hiç kimse imza atma yetkisi yok. Her sendika kendi üyesinden temas halinde. İşte bu akşam sendikaları buraya geldi. Perşembe sabahı da eylem programını arkadaşlarımıza açıklayacağız. Yani kısa özü şu. Bir an evvel kamu sözleşmeleri ülke gündeminden çıkarsınlar. İşin altı aydır bekleme gücü, dayanma gücü kalmadı. Ekonomik yönden çok zor durumdayız. Cuma günü ifade ettim. 40 sene sonra ilk defa kamu işçisi kamuya işe girmeyle ilgili 120 fire veriyor. İşçiler kamuya girmiyorlar. Bu her iş kolunda var. Adam 2000 tane adam talep ediyor. Her seferinde aldığı zaman 200 tane, 300 tane de arkadaşımız işe girmiyor. Sebebi şu, sebebi ücret bir düşüklüğü. Onun için bugün Sayın Bakan'a da ifade ettik. Ülkeyi yönetenlerin tamam biliyorlar. Bundan sonra da sendikalar, temsilciler illerde, ilçelerde ne lazımsa arkadaşlarımızın hazırladığı program çerçevesinde evvela iş yerlerini anlatacaklar. Alanlarda anlatacaklar. Ondan sonra gelip Ankara'da burada anlatacaklar. Akabinde de grev kararları geliyor. Haziran'ın sonunda Demiroğulların grev kararı geliyor. Akabinde Karayolların grev kararı geliyor. Akabinde Makine Kimya'nın grev kararı geliyor. Aradan 15 gün sonra Orman işçileri yangın söndürme ile ilgili tam mücadele edecek dönemde onların da grev kararı geliyor. Onun için işçilerin bu haklı talebine, sendikaların bu haklı talebine ülkeyi yönetenler bir an evvel müsbet bir cevap versinler. Ülke gündeminden kamu sözleşmesini çıkarsınlar. Evet arkadaşlar soracak bir şeyiniz var mı? Grev konusu masaya geldi mi az önceki görüşmede? Burada söyledim aynısını orada söyledim. Ne dedi sayın bakan? bir şey dedi yok. Ben anlattım rakamları, günleri anlattım. Bakalım bir şey diyeceği yok. Grev günü geldiği zaman herkes ne olsansa uygulayacak. Yapacağımız o. Ergün Bey bu rakamlara geldim. olan itirazınıza bakan beyin tutumu nasıl da? Bakan Bey'in tutumu şu. Bu ilk bir teklif diyor. Daha bundan sonra teklif vereceğiz diyor. Dedi o bize. Tarih evet. Belli Tarih belidir. Bir buçuk yeni bir teklif hükümetin yeni bir teklifte bulunmasına dair net bir sayın bir bakan bir bak diyor ki bu kullanım sayın kullanım bak bak bakan diyor bu Günü belli değil. İlk teklif diyor. İkinci teklif de vereceğiz diyor. Dediği diyor Hani günü falan belliydi. Yani zannediyorum bu ayın üçünde bu enflasyonu mu bekliyor? Onu da sormadık da. Yani ne bilmiyorum. Yani evet arkadaşlar. Peki makas kapanır mı efendim? Makas o kadar açık ki kapanır mı bilmiyorum. Sen gel şurada konuş. Gel <laughs> önüme benim ağabey. Taban ücretle ilgili sizin 1800 liraya çıkarı, ilgili talebiniz vardı. Bununla ilgili karşı teklifler miydi açıklandı? Bunu nasıl yapabildiniz? bu rakamların dışında komisyona hiçbir teklif gelmedi. Tamamını anlattık. Şimdi bakan bakan yardımcısı başkanlığında bir komisyon kuruyor. Çalışma genel müdürü bakan yardımcısı bir komisyon kuruyor dört kişilik. O komisyon sendikalarımızdan bizim idari maddelerle ilgili sendikalarımızdan zannediyorum yarın itibaren bir hafta içerisinde on gün içerisinde bütün sendikalarımızdan görüşüp yani onunla ilgili bir noktaya varacağız diye ifade ettiler. Az önceki sorumu tekrar ediyorum. Bir daha. %50 istemiştiniz ilk 6 ay için %16 oldu. Makas kapanır mı hiç bunlar? Vallahi kapanması bize olma hani bir kapanması yapacak bir şey yok. Yani işi ne yapması lazım? Temin ifade ettin meselelerin tamamını noksanız yaparız. En son nedir bunun? Grevidir. İşte grev tarihleri gelenler uygulayacaklar. Evet. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.